Her şeyin hem içindeyim hem değilim. Svevo. Anlatamıyorsan, anlayamıyorlarsa ikisinde de durum bok. Düşünceden yola çıktığında hiçbir yer uzak değil. İnsanlar var yüreğinde taşıdığın, beyninde yaşattığın. Hiç dokunamadığın ve asla dokunamayacağın insanlar var. Bir zamanlar hep dokunduğun ama bundan sonra hiç dokunamayacağın insanlar var. Uzaklarda da olsa insanlar var. Öfkeyle yaşattığın ya da huzur için öldürdüğün insanlar var. Şu anda hemen yanı başında bile gibi insanlar. O kadını yitirmeden önceki gündü. Anımsıyorum. Kilometre taşları birer atlamalıydı ve sayabildiğince azalıyordu. Eminim bundandı adlanmaya yürümesi düşüncenin. 2834 kere o kadın. Şimdilik. Biliyorum bu öfke sürecek. Biliyorum düşlediğim ama yaşayamadığım yerler olacak ve yaşayabildiklerim. Her yerdelikler olacak ve hiçbir yerdelikler. Kim bilir, belki bir gün yeni alışmalar, yeni özlemeler ya da yeni öfkeler. Renkleri aynı, tatları başka. Gerçek olan şu, hiçbiri son değil ve olmayacak. Böylece sen arayışı sürecek. Düşünsene, hangi isteğini yaşayabildin dolu dolu, kaygısız ve eksiksiz? Neyi yapabildin özgürce gönlünce? Düş sıcağını kime verebildin göz göz? Ve hangi coşkuya ortak bulabildin sen kadar? Birlikte adımladığın yolların sayısı kaç? Ve neden hala patikalarda ayak izin?
Yağmur altı ağlama gecelerinde kaç kez sene sarılabildin? Gökyüzüne uzanıp sere serpe orgazm bile olamıyorsun artık. Düşlerin terk ediyor seni. Bu kötü. Sonbaharın dili olmalıydı ki.